Numune men yudî'r rasûle fakat eta Allah, kim Resul'e tabi olursa o Allah'a tabi olmuş olur. Cenab-ı Hak bize en büyük rehberi ihsan etmiş, ikram etmiş. De sahabe hep bunun derdindeydi. Ben bu dünyada bu kadar büyük bir lezzete kavuştum. Allah'ın en sevgili peygamberiyle ona ümmet oldum. Acaba ben kıyamette onunla beraber olacak mıyım? Sahabenin tek derdi buydu. Başka bir derdi yoktu. Onun için Efendimizin en ufak arzusu, canım, malım, her şeyim sana feda olsun ya Resulallah diyordu. Efendimiz de el mer'u mâ men ehabbe buyurdu. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Nasıl dünyada sevdiğimizle beraberiz? Demek ki dünyada ne kadar Allah Resulü'yle beraberiz. Ne kadar sünnet senin muhtevası içindeyiz. Ne kadar Efendimizin o kıyamet günü o zor infilakta onun yanında olmayı arzu ediyoruz. Kendimizi test etmemiz. İbrahim Ethem Hazretleri buyuruyor. İlahi muhabbetteki vecd istiğrakımızı, yani maneviyatta aldığımız lezzeti eğer krallar bilse, güç sahibi insanlar bilse, eğer gücünü kullanmakla almak mümkün olsa, bütün ordularını üzerimize gönderir, tahtlarından vazgeçerler, bizdeki bu lezzeti tatmak için. Bir de sahabe hep bu lezzetin içindeydi. Onun için Efendimizin en ufak bir arzu bekliyorlardı. Emret ya Resulallah diyor. Canım malım sana feda olsun ya Resulallah diyorlardı. Velhasıl biz de Allah Resulü'nü ne kadar seviyoruz, ne kadar kıyamette beraber olmak istiyoruz. Velhasıl bedeli ödenmeyen bir şeye sahiplik iddiasına kalkışmak, ödenmeyen bir bedelin karşılığını talep etmek ise abesle iştigaldir. Cenab-ı Hak muhtelif nimetlerini bildiriyor. Casi göklerde ve yerde ne varsa amade kıldım düşünen bir toplum için buyuruluyor. O sizin için kulakları, gözleri, gönülleri yaratan ne de az şükrediyorsunuz buyuruyor. Hakikaten dünyevi bir şey için ne kadar üzülüyoruz, ne kadar düşünüyoruz, dünyevi bir problem çıktığı zaman. Acaba son nefesimiz için ne kadar düşünüyoruz?
Kabirde nasıl benim hayatım olacak? O kıyamette, o büyük infilakta ben nerede olacağım? Bu bizi ne kadar düşündürüyor? Yine ayet ve o yaşatan ve öldürendir. Gecenin ve gündüzün değişmesi onun eseridir. Hemen Cenab-ı Hak bizi bir tefekküre davet ediyor. Ondan sonra hâlâ aklınızı kullanmıyor musunuz buyuruyor. Bu kadar ilahi azamet, kudret tecellileri Cenab-ı Hak hâlâ aklınızı kullanmıyor musunuz buyuruyor. Okunan ayet-i kerime Tövbe suresi 111 ve 112. ayetler okundu. Sonsuz nimet iman nimeti. Cenab-ı Hak bu ayette, bu iki ayette bunun bedelini istiyor bizden. Yani imanımızı test etmemizi arzu ediyor. Ben ne kadar Allah'ı seviyorum, ne kadar Resulullah'ı seviyorum. Bu hususta fedakârlığım ne kadar? Kendimi test etmemizi Cenab-ı Hak istiyor. Ayetin meali de Allah müminlerden mallarını ve canlarını kendine verecek cennet karşısında satın almıştır. Demek ki dünya bir pazar, ahiret pazarı ve bu pazarın en başta malzemeleri mallar ve canlar oluyor. Mal kime ait, can kime ait? Malı veren kim, canı veren kim? Bu ise bizim fedakârlığımız ne kadar? Cenab-ı Hak bu bir pazarlamayı bildiriyor. Canlarıyla mallarıyla cennet satın aldılar. Bu nasıl satın alacak? Ayet-i kerime. Onlar Allah yolunda savaşırlar. Öldürürler, ölürler. Yani canlarını fedaya kadar giderler. Hep asr-ı saadette görüyoruz. Cenab-ı Hak bu aktin gücünü bildirmek için bu Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da Allah üzerine bir haktır. Mukabilinde cenneti vermek bir haktır. Üç kitaplı, üç kitabın teyidiyle Cenab-ı Hak bildiriyor. Ondan sonra Cenab-ı Hak soruyor, daha çok ikna etmek için kulunu, Allah'tan daha çok sözünde duran kim vardır buyuruyor. O halde onunla yaptığınız, Allah'la alışveriş yaptığınızdan sevinin buyuruyor. Bu ayet Akabe'de indi. Akabe'de Allah'a biat etti Medineli müminler. Efendimiz'e biat ettiler. Abdullah bin Ravaha sordu, "Ya Resulallah" dedi, "Allah'a biat ediyoruz, sana biat ediyoruz. Bunun mukabili ne var?" dedi. Efendimiz cennet var buyurdu. Bunun üzerine bu ayet-i kerime indi. Abdullah bin Ravaha, "Ya Resulallah" dedi, "Biz bu pazarlıktan, bu ticaretten dönmeyiz" dediler.
Mute'ye giderken de efendim üç tane şehit olacak kumandan saydı. Abdullah bin Ravaha üç kumandan hiç yüzünü bir kırıştırmadan bir tebessümle Mute'ye kadar gittiler. Üçü de şehit oldu. Hep Cenab-ı Hak bize ayetlerden mesajlar, eshab-ı kiramdan numuneler. Velhasıl maldan misal mallarıyla, canlarıyla cennete kazanmamız, insan bu cihana sahip olmak için değil, Allah'ın şahidi olmak için geldi. Allah'ın dininin şahidi olmak, Allah'a kul olmak için geldi. Yani mülkiyet sahibi değil, emanetçi olarak geldi. Müminin sanatı Allah'ın ihsan ettiği mal emanetini güzelce ve onun rızası doğrultusunda kullanabilmektir. İşte onun için Hazreti Ebubekir radıyallahu anh hep servetin ne var ne yok Allah yolunda infak ediyor. Hatta o sayılan kölelerin çoğunun azat edilmesinin Hazreti Ebubekir Efendi'nin büyük şeyi var. Hazreti Osman radıyallahu anh o zaman bir tatlı su yoktu. Bir kuyu vardı, Rumi kuyusu. Onu büyük bir bedelle satın aldı. Bir gün Müslümanlar kullanacak, bir gün diğer gayrimüslimler kullanacak. Müslümanlar yetmeyince yine büyük bir servet ve tamamını aldı. Ondan sonra da o kuyudan kendisi tatlı su almak için sıraya girdi. Ebu Talha radıyallahu anh, Mescid-i Nebi'nin bugün kadınlar kapısının orada 600 kişilik bir hurma bahçesi vardı. Bu len tenâlü birra hattâ tunfikû mimmâ tuhibbûn ayeti inince sevdiklerinizden vermedikçe Allah'a yaklaşamazsınız. Bir revaz onu gelince onu hibe etti. Hatta bahçesinin yanına gitti, hanımı oradaydı, bahçede oturuyordu. Hurma ağacının altında. Ebu Talha dedi, niçin içeri girmiyorsun dedi. Tereddüt acaba nasıl bir cevap gelecek hanımından, onun tereddütüyle artık bu bahçe bizim değil dedi. Niçin dedi, bu bahçeyi Ebu Talha sen de çok seviyorsun, ben de çok seviyorum. Evet dedi, bugün bir ayet indi. Sanki inen her bir ayet gökten inen bir sofra gibiydi. Bugün bir ayet indi, len tenâlü birra hattâ tunfikû mimmâ tuhibbûn, sevdiklerinizden vermedikçe Allah'a yaklaşamazsınız. Bu bahçeyi sen de ben de çok seviyorduk. Bunun için bu bahçeyi vakfettik. Peki dedi Ebu Talha, beni de hissene kattın mı dedi. Kattım dedi. O zaman ben de eşyalarımı toplayayım dedi. Bu bahçeyi de madem artık bizim değil terk edeyim dedi. İşte Eshab-ı Kiram buydu. Yani bir ayet indiği zaman o ayeti ben nasıl şumulüne gireceğim?
Canlarıyla cenneti satın aldılar. Abdullah bin Cabir, Cabir'in babası, Uhud'a girerken dedi, Cabir dedi, oğlum dedi, ben Uhud'a giriyorum dedi, harbe gidiyorum dedi. Allah yolunda gazaya gidiyorum dedi. Ümit ederim ki inşallah Cenab-ı Hak ilk şehit ben olacağım dedi. Senin de şehit olmanı isterim ama evde de benim yetimlerim var dedi. Biraz da borçlar var dedi. Onu arkamdan ödersin dedi. Velhâsıl Eyyub el Ensari Hazretleri de iki sefer 80 küsur yaşında İstanbul'a geldi. İstanbul'un Allah Resulü Letuftanel Konstantiniye hadis-i şerifine nail olabilmek için. Velhasıl canlarıyla, mallarıyla cenneti satın alabilme. Velhasıl ecdadımıza baktığımız zaman bugün hep o ecdadın nimetleriyle perverdeyiz. O Salatin camiler onların eseri. Terkos Gölü onların eseri. Birçok eserler hep onların. Onların şeyleri çalışıyor devamlı. Hatta takvaya vasıl olunca incelikler, zarafetler artıyor, kalp derinleşiyor. Kalp bir çiçek bahçesinden daha bir nefis hale geliyor. Mesela Bezmi Alem Valide Sultan'ın Şam'da bir vakfiyesi var. Bugünkü insanın hayali eremez. Diyor ki o vakfiyenin bir maddesinde çalışan müstahdemlerin kırdıkları eşyalar bu vakıf tarafından tanzim edilecek. Zira bir mümin kalbine bir diken batırılmayacak, azarlanmayacak. Hep bunlar cenneti tahsil etme, cenneti kazanabilmenin gayretleri. Cenab-ı Hak bize Eshab-ı Kiram'ı bildiriyor. Tövbe Suresinin 100. ayetinde. Burada Mekkelileri bildiriyor. O ilk 13 seneki Mekke'de yaşayanları bildiriyor. Onlar mallarını, canlarını tehlikeye atarak orada kalplerini korudular. Ta hicret emri gelene kadar. Ambargolar kondu, her şeye katlandılar. Hicret emri geldi. Ensar buyuruluyor ayet-i kerimede. Medine'de dinini yaşamak için bütün fedakârlığa katlandılar. O cahiliye adetleri tek tek kalktı. Her inen ayete semi'nâ ve ata'nâ dediler. Sanki gökten bir sofra iniyor Allah rızasını kazanmak için dediler. Cenab-ı Hakk'a olan bu dostun teşekkürü içinde Allah'ın şahidi olarak bütün dünyayı dağıldı. Ta Çin'e kadar gittiler. Afrika'ya girdiler. Atlas Okyanusu'na kadar vardılar. Ta Kazan'a kadar gittiler Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında. Ömer bin Abdülaziz zamanında İspanya'ya kadar çıktılar. Hep bunlar neydi? Allah'ın verdiği bu iman nimetinin bedelini ödeyebilmek. Hatta bir misal var.
Uhud galibiyette ortada oldu, ortada bitti. Fakat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o müşrikleri Hamraül Esed'e kadar kovalanmaları arzu etti. Yani Müslümanın gücünü görsünler, bir daha yeltenmesinler diye. Orada Ali İmran Suresi 172. ayette iki sahabenin bir derdi var. İkisi de yaralı. Diyorlar, biz diyorlar nasıl diyorlar Allah Resulü'nün bu emrini yerine getirelim? Nasıl bu bir sünnetten mahrum kalmayalım? Çünkü Allah Resulü emretti fakat ikimiz de yaralıyız. Hafif yaralı diyor ki kardeşine, ağır yaralıya, bin sırtıma diyor. Hamra-ül Esed'e kadar diyor, biz de diyor böyle topallaya topallaya gidelim diyor. Ayet-i Kerime Cenab-ı Hak yara aldıktan sonra yine Allah ve Peygamber'in davetine ittiba edenler, bunların işine amel-i salih işleyenler ve takva sahibi olanlara pek büyük bir mükafat vardır buyuruyor.